Saygıdeğer arkadaşlarım, önce kaçak ve de haram sarayın arkadan bohçalısı, kaset tutsağı şu MHP şefinin videolarını bir izleyelim.
Helallik isteyen Erdoğan'a şehitlerimiz haklarını haram etmektedir. Mehmetçiklerimiz, polislerimiz, gazilerimiz yıllardır şehit evladının hüzün ve kederini yüreğinde taşıyan gözü yaşlı analarımız, babalarımız, bacılarımız ve evlatlarımız haklarını asla helal etmeyecektir. Çünkü Erdoğan PKK'nın kostüm değiştirmiş, maske takmış, karakter nakli yapmış bir parçası, bir yüzü, bir çehresidir. Erdoğan Kandil süsü, İmralı limanı, Oslo masasıdır. Bize göre artık Erdoğan eşittir Öcalan'dır. Ez cümle diyebilirim ki Erdoğan milletin değil, PKK'nın, HDP'nin, IŞİD'in, Barzani'nin, İsrail'in, Ermenistan'ın, Rum emellerinin, Lord planlarının, şark meselesinin, haçlı hesaplarının adamı ve taşeronudur. Erdoğan PKK'nın adamı, İmralı canisinin ortağı, Oslo'nun müdavimi, Kandil'in umudu olarak Çankaya'ya taliptir. Erdoğan ve yolsuzluk çetesi milletin kesesini boşaltmaktadır. Niye asmadınız diye Milliyetçi Hareketi suçluyorsun, sen niye asmıyorsun? Al, sana bir ip veriyorum, al.
Yıl 2007. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli düzenlediği bir mitingde dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'a Abdullah Öcalan'ın idam edilmesi için ip uzatmıştı.
Sizce de böyle bir adam neden 1 Ekim'de yapay zekayla yürüyen ilkel robotlar gibi yürüyerek gidip demlilere tokalaştı ve bir zombi gülüşü ne kadar olabilirse işte o kadar gülücükler gösterdi ve ardından Öcalan açılımını başlattı arkadaşlar. Bu bohçalı ki işte 1,5 sene kadar önce ya da 2 sene kadar önce Veliaht Prensi'nin, Sinan Ateş'in infaz emrini vermişti arkadaşlar.
Durduk yerde sadece Mustafa Kemal silah arkadaşları Kuvayi Milliye ve Cumhuriyeti savunduğu için Tayyipgillerin meczuplarına karşı, Cumhuriyet düşmanlarına karşı söylediklerini yalayıp yutturduğu için arkadaşlar. Ve bu Devlet Bahçeli ki şefi Alparslan Türkeş'le birlikte 3000 Mustafa Kemalci, Kuvayi Milliyeci, laik, ilerici, demokrat, devrimci gencin ve bilim insanının katlinden sorumludur. 3000 insanın kanı vardır bu Bahçeli'nin elinde arkadaşlar. Böyle bir adam neden bu Öcalan açılımını yaptı dersiniz arkadaşlar. Şundan, bu da kendisini kasetle tutsak alan Tayyip de ABD emperyalist haydudu tarafından devşirilmiş ve onun tarafından oynatılmaktadır arkadaşlar. Dikkat edersek bu açılımda ne zaman geldi? ABD emperyalist haydudunun BOP adlı namussuzca, alçakça projesinin Irak ve Libya'nın ardından Suriye'de de hayata geçirilmesinin ardından geldi arkadaşlar. Ve sıranın nereye geldiğini belirtti Trump, İran'a ve ardından Türkiye'ye arkadaşlar. Ve daha önceki döneminde Trump ne demişti? Aptal olma demişti Tayyip'e. Bak, Kuzeydoğu Suriye'de yerel gücümüz, yerel ortağımız, müttefikimiz, PYD'nin komutanı General Mazlum seni bekliyor. Anlaşmak için git onunla masaya otur demişti arkadaşlar. İşte BOP'un Suriye ayağı uygulandıktan sonra Trump ve ABD emperyalist haydudu Tayyipgilleri Kuzeydoğu Suriye'de 100.000 kişilik orduya sahip bir devlet kurmuş. PKK'nın askeri şefi Ferhat Abdi Şahin'in karşısına oturttu ve ateşkes anlaşması imzalattı.
Bunu açıkça bu PKK'nın dış ilişkilerden sorumlu görevlisi İlham Ahmet açıkça açıkladı, ortaya koydu arkadaşlar. Ve o günden beri dikkat edersek Kuzeydoğu Suriye'de ve Türkiye'de en ufak bir anlaşmazlık söz konusu değil. Şimdi görevle Irak'ta Barzanistan'ın tümüyle bir devlet yapısına büründükten sonra Suriye'deki PKK'nın da bütünüyle, bütün kurumlarıyla bir devlet yapısına bürünmüş olmasını sağlamak. Ve bu süreçte aynen Barzanistan kurulurken Türkiye nasıl onun yanı başında en büyük müttefiki olarak yer almışsa, Kuzeydoğu Suriye'deki PKK'nın da yanında onun en büyük müttefiki olarak yer almasını sağlamak arkadaşlar. Ancak ondan sonra sıra İran'a ya da Türkiye'ye gelecek arkadaşlar. O güne kadar şimdilik Türkiye ile bir çatışmaya girmenin gereği yok diyor ABD emperyalist haydudu arkadaşlar. Her şeyin bir sırası var diyor. Bir çatışmanın sırası değil ama neyin sırası? BOP'un Türkiye ayağının da hayata geçirilmesi için ilk adımı atmanın sırası arkadaşlar. İşte o başlatıldı. Ve o sürecin sonunda PKK 12. Kongresini topladı. Öcalan Ankara'da geçirdiği göz ameliyatı sonrasında o kongreye telefonla katıldı. PKK'nın feshi kağıt üzerinde gerçekleştirilmiş oldu ve bunu ilan ettiler arkadaşlar. Şimdi PKK'nın kağıt üzerindeki varlığı sona erdi arkadaşlar. Ve asıl oyun şimdi başlıyor arkadaşlar. Bunun karşılığında Türkiye neler verecek? Tayyipgiller ve Bohçalı neler verecekler arkadaşlar?
Bir defa Lozan ortadan kaldırılacak. Yani Türkiye'nin kuruluş senedi yok edilmiş olacak. Böylece Türkiye bir anlamda korsan bir devlet durumuna düşürülmüş olacak arkadaşlar. Siz Lozan'ı ortadan kaldırırsanız onun karşısında yer alan İngiliz, Fransız, İtalyan, Amerikan, Japon emperyalistleri de sizi tanımamış olur. Ardından anayasa ortadan kaldırılacak ve BOP planına göre yeniden şekillenecek arkadaşlar. Tabii bir anda tamamı şekillenmeyecek ama ona giden yolun önü açılacak arkadaşlar. BOP'un Türkiye ayağının gerçekleşmesine giden barikat ortadan kaldırılacak. Yol açılmış olacak arkadaşlar. Orada belli bir süre yürünüp işler artık silahlı aşamayla son vuruşun yapılması dönemine geldiğinde silahlı aşamada hayata geçirilecek arkadaşlar. Dikkat edersek BOP Irak'ta uygulanırken Saddam'ın generalleri satın alındı arkadaşlar. Amerika tarafından ve o generallerin sağ olanları, hala hayatta olanları şu anda Amerika'da, Suriye'de BOP hayata geçirilirken Beşar Esad'ın generalleri de aynen Irak'ta Saddam'ın generallerinin olduğu gibi Amerika tarafından satın alındı arkadaşlar. Ve savaşmadan teslim ettiler ülkeyi. ABD ajanı, ABD devşirmesi, ortaçağcı HTŞ'ye, yani IŞİD'in değişik ad almış yapısına ve onun başındaki Amerika tarafından %100 kesinlikle devşirilip ajanlaştırılmış Ahmet el-Şara adlı ya da Colani adlı satılmışa arkadaşlar. ABD böyle sinsice yılan gibi oyun oynuyor arkadaşlar.
Tabii halkımızı kandırmak için de böyle şirinlikler yapılıyor arkadaşlar. Ve bu 3000 masum devrimcinin, demokratın, aydının, Mustafa Kemalci'nin elinde kanı olan Devlet Bahçeli teşekkür ediyor değil mi? Abdullah Öcalan'a PKK'nın kurucu lideri diyerek DEM Parti şeflerine, eş genel başkanlarına, diğer PKK yöneticilerine ve kendisini kasetle tutsak alan Tayyip ve avanesine arkadaşlar. İşte oyun böyle sinsice oynanmaya devam ediyor. Daha önce de söyledik. ABD emperyalizmi böler, parçalar. Açıkça ortaya koymuş namussuzca planını. Dünyayı 1000 ülkeli hale getirmek istiyor bu alçak. O yüzden devamlı parçalıyor, bölüyor ulusları arkadaşlar. Devletleri parçalıyor. Kent devletlerine dönüştürmek istiyor bütün dünyayı. O zaman tabii kolayca hepsini çerez gibi avucunda çıtırdatacak. İstediği gibi yağmalayacak, kukla gibi oynatacak arkadaşlar. Nihai amacı o. Gidiş bu. Hiç kimse boş hayallere kapılmasın. PKK kendini feshetmiş. Ya o nasıl oluyor? PYD, YPG adlı yapısı Suriye'de, Suriye'nin şu anki yüz ölçümünün %25'i üzerinde ve Suriye petrollerinin %70'inin bulunduğu coğrafyada devlet kurmuş. Amerika'yla iç içe. 7-8 tane Amerikan üssü var. Hava savunma silahları dahil 100 bin kişilik ordusu var. Kağıt üzerinde PKK varlığını sürdürsene, ortadan kaldırdım dese ne? Devletleşmiş adam.
Demek ki olayları bütünüyle, süreci bütünüyle görmek gerekiyor arkadaşlar. Böyle görünce de oynananın BOP'un Türkiye ayağının hayata geçirilmesinden başka hiçbir şey olmadığını açıkça görebiliriz arkadaşlar. Eğer bunu göremezsek olaya dair, olayın özüne dair hiçbir şey görmemiş, kavramamış oluruz arkadaşlar. Amerika nasıl adlandırdı PYD'yi, YPG'yi, yani PKK'nın Suriye'deki devlet yapısını? Yerel müttefikimiz dedi, yerel ortağımız dedi. Arkadaşlar, ona dokunamazsın dedi Türkiye'ye. Ve iç içe geçmiş durumdalar. Ve CENTCOM denen Amerikan Merkez Kuvvetleri Komutanı, Başkomutanı Michael Kurilla ziyaret ediyor PKK'stan'ı ve onun askeri şefi Mazlum Kobani ile yan yana gülücükler saçarak sohbetler ediyorlar ve planlar, programlar karara bağlıyorlar arkadaşlar. Böylesine kaynaşmış durumda ABD ile Kuzeydoğu Suriye'deki PKK'stan. Bunun karşılığında Tayyip de kazanacak, anayasa değiştirilerek ölünceye kadar devlet başkanı olma hakkı kazanmış olacak arkadaşlar. Ve ne kazanacak? Sanıyoruz anayasanın 101. maddesi değiştirilerek devlet başkanının yüksekokul diplomasına sahip olması şartı ortadan kaldırılacak. Böylece Tayyip kendisini anayasaya göre yasal bir devlet başkanı statüsüne sokmuş olacak arkadaşlar. Böylesine bir ihanet oyunu oynanıyor Türkiye'de. Kalın sağlıcakla.